Renkli Okul kanalından herkese sevgiler, selamlar. Sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. 6. sınıf Türkçe ders kitabı sanat hakkında dinleme metnimizin etkinliklerinin konu anlatımını yapacağız. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Evet, düşünelim tartışalım bölümüyle başlıyoruz arkadaşlar. 1. Sanat ile kültür arasında nasıl bir ilişki vardır demiş arkadaşlar. Bakalım şöyle sorumuzun cevabı. Sanat ve kültür arasında güçlü bir etkileşim vardır. Sanat bir kültürün ruhunu ve değerlerini yansıtan bir araçtır. Bu nedenle ikisi birbirini besler ve şekillendirir. 2. Güzel sanatlar ne demektir? Evet arkadaşlar, güzel sanatlar resim, müzik, tiyatro gibi sanat dallarını ifade eder. En eski sanat ürünleri neler olabilir? En eski sanat ürünleri mağara resimleri ve taş oymalar gibi av sahnelerini, insan figürlerini ve hayvanları içeren eserler olabilir diyoruz. Metni dinlerken anlamını bilmediğiniz kelimeleri birinci etkinlikteki boşluklara yazınız demiş arkadaşlar. Sanat hakkında dinleme metnimizi YouTube üzerinden arayıp dinleyebilirsiniz. Mutlu Okul, Mutlu Akademi kanalımız var. İkinci kanalımız. Oradan da yine aynı şekilde dinleme metnimizi dinleyebilirsiniz. Sonrasında etkinliklere başlarız. Evet, birinci etkinlik. Dinlediğiniz metindeki anlamını bilmediğiniz kelimeleri aşağıdaki kutucuklara yazınız demiş. Evet, kelimelerimiz şahsi, vesile olmak, ruhi, idrak etmek, haz almak. Ve bu kelimelerin anlamlarını kullandıkları cümlelerden yola çıkarak tahmin ediniz. Tahminlerinizi aşağıya yazınız. Arkadaşlar, buradaki kelimelerin anlamlarını biz ne yaptık? Tahmin olarak yazdık. Bakalım. Şahsi, kişisel, şahısla ilgili olan, vesile olmak, sebep olmak, ruhi, ruhla ilgili olan, idrak etmek, anlamak, haz almak, zevk duymak şeklinde tahminlerimizi yaptık. C bölümde bu kelimelerin sözlük anlamlarını sözlüğünüze bakarak yazınız demiş. Sözlüğümüzden anlamlarını yazabilirsiniz. Biz kısaltarak yazıyoruz bazen arkadaşlar. Yine internet üzerinden de Türk Dil Kurumu sözlük yazarak da buradaki kelimelerin sözlük anlamlarını bakabilirsiniz. Şahsi, kişisel, vesile olmak, uygun ortam oluşturmak, ruhi, ruhsal, idrak etmek, akıl erdirmek, anlamak, kavramak, haz almak, hoşlanmak, keyif almak olarak sözlük anlamlarını yazdık. İkinci etkinlik, metnin konusunu ve ana düşüncesini yazınız demiş arkadaşlar. Metnimizin konusu sanatın ne olduğu ve sanatın yararlarıdır. Ana düşüncesi ise arkadaşlar sanat insana her yönüyle yararı olan ve geliştiren bir faaliyettir diyoruz.
Üçüncü etkinlikteyiz. Aşağıdaki soruları cevaplarını metinden hareketle yazınız demiş. Metnin yazarına göre sanat nedir? Yazara göre sanat, insanın tabiat ve çevre karşısında duygu ve düşüncelerini renk, çizgi, biçim, ses, söz ve ritim aracılığıyla şahsi bir biçimde yansıtmasıdır. Yazar sanatın bir gereklilik olduğunu neden düşünmektedir? Yazar sanatın bireyin sosyal ilişkilerini ayarlamasını, işbirliği ve yardımlaşmayı, doğruyu seçmeyi ve ifade edebilmeyi, bir işe başlayıp bitirme sevincini tatmayı, üretken olmayı sağladığı için gereklidir. Sanat insanın hangi türdeki ihtiyaçlarını karşılar? Sanat insanın sosyal ve ruhi ihtiyaçlarını karşılar. Sanatsal uğraşılar insan hayatını hangi sebeplerle güzelleştirir? İnsanlardaki yetenekleri ortaya çıkarır. Bunları harekete geçirerek insanın özgüven kazanmasını sağlar. Metnin yazarının sanat bir milleti başka milletlerden ayıran bir milletin güzel bulma tarzını ortaya koyan kültür unsurudur cümlesiyle anlatmak istediği düşünce nedir? Sanat bir milleti millet yapan, onun karakterini ortaya koyan bir şeydir diye anlatmak istemiştir. Sanat insanın hayatına ne zaman ve nasıl girmiştir? Sanat insan doğduğu andan itibaren vardır. İnsan hayata gözlerini açtığı andan itibaren gördüğü renkler, kavradığı biçimler, idrak ettiği formlar ve hacimler ile girer insanın hayatına. Dördüncü etkinlikteyiz. Aşağıdaki cümleleri metne göre tamamlayınız demiş. İnsan yaşamında sanatın önemli bir yeri vardır. Çünkü insan sosyal ve ruhi ihtiyaçlarını sanatla karşılar. Sanatla uğraşmanın insanın kendine olan güvenini artırmasının nedeni ortaya güzel bir eser koyması ve bir şeyi başarmasıdır. Güzel sanatların insan yaşamına sağladığı katkılar şunlardır. Ruh sağlığını korur, gözgüveni artar, insanlarla güzel ilişkiler kurar, duygu ve düşüncelerini doğru ifade eder. Beşinci etkinlik, aşağıdaki blog yazısını okuyunuz demiş arkadaşlar. Yazmak bir yaşam biçimi şeklinde. Aşağıdaki kelimenin anlamlarını sözlükten bulunuz. Bu kelimeleri birer cümlede kullanınız demiş. Arkadaşlar blog yazısını okumuyorum. Okuyarak zamanınızı almak istemiyorum. Sizler mutlaka okuyunuz. Aşağıdaki kelimelerin, evet, kaligrafi. Kaligrafi neydi arkadaşlar? Güzel yazı sanatı. Cümlemiz kaligrafi sanatını araştırıyorum. Muhakkak, kesinlikle anlamında cümle, muhakkak bana söylemediğin bir durum var. Kesinlikle bana söylemediğin şeklinde ifade edebiliriz. Üslup, tarz. Cümlemiz sanatçının tarzını yansıttığını anlıyoruz.
Rönesans yeniden doğuş demek. Cümle Rönesans etkileri yayılarak devam etmiştir şeklinde cümlelerimizi tamamladık arkadaşlar. Aşağıdaki soruları metinden hareketle cevaplayınız demiş. Evet, bakalım sorularımız ve cevaplarımız. Evet arkadaşlar, sorularımız aynısı aşağıda var. Aşağıdan devam ediyorum. Daha önce hiç blog yazısı okudunuz mu? Bu türün özellikleri neler olabilir? Evet, daha önce blog yazısı okudum. Blog yazıları internette yayınlanır. İnternetin yaygınlaşmasıyla ortaya çıkan bir türdür. Kişisel bloglar çevrimiçi bir günlük veya yorum şeklinde olanlardır. Blog yazılarında yazının yayınlandığı tarih belirtilir ve yazıların altında okuyucuların yorum yapabilecekleri bir alan yer alır. 2. Yazar neden gittiği her yerde defter ve silgisini yanında taşımaktadır? Çünkü yazı yazmak yazar için bir yaşama biçimidir. Gittiği her yerde çizim yapmaktadır. Sanatçı hat sanatında neden kendi üslubunu oluşturmak istemektedir? Çünkü ancak bu şekilde farkını ortaya koyabilir ve kalıcılığı sağlayabilir. Sanatta doğruya ulaştım demek mümkün değil midir? Neden demiş. Evet, mümkün değildir. Çünkü bunu söyleyen bir kişinin artık ortaya koyabileceği yeni bir eseri yoktur. 5. Sanatçı Rönesans sanatçılarının eserlerine neden hayranlık duyuyor olabilir? Rönesans sanatçılarının eserlerinde herkesten farklı bir mükemmellik, bir başkalık vardır. Onlarda bir kusur bulmak çok zordur. 6. Sanatçıya göre sanatta teknoloji kullanmak neden gereklidir? Sanatta teknolojinin nasıl bir işlevi vardır? Çünkü elle yapılan hattı elle büyütmek mümkün değildir ama bilgisayarda yapılan bir hat 50 metreye kadar büyütülebilmektedir. Teknoloji bu örneklerde olduğu gibi normal şartlarda yapılamayacak pek çok şeye imkan tanır. 7. Sanatçının geleceğe yönelik planları nelerdir? Sanatçı gelecekte sanatını yurt dışına taşımayı düşünüyor. Yani oralarda çalışmalar yapmak, sergiler açmak istiyor diyoruz arkadaşlar. Evet, devam edelim arkadaşlar. 6. etkinlik. Aşağıdaki önerileri dikkate alarak daha önce araştırdığınız sanatın tedavi edici gücü hakkında bilgilendirici bir metin oluşturunuz demiş arkadaşlar. Buradaki yönergelere göre bir metin oluşturmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bizler örnek bir metin paylaştık. Sizler de kendi metninizi oluşturmayı unutmayın arkadaşlar. Sanatın iyileştirici gücü. Sanat sadece güzel bir deneyim sunmaktan öte duygusal ve zihinsel iyileşmeyi destekleyen bir araçtır. Sanat terapisi, resim, müzik, drama gibi sanat kullanarak bireylerin duygusal ifade yeteneklerini artırmayı ve stres gibi sorunlarla başa çıkmalarına yardımcı olmayı amaçlar. Sanat duyguları ifade etme ve kişisel gelişimi teşvik etme gücüne sahiptir. İyileştirici etkisi sayesinde ruhsal sağlığı korumak ve geliştirmek için etkili bir yöntem olarak kabul edilmektedir. Evet, devam edelim arkadaşlar.
Aşağıdaki cümlelerdeki basit yapılı kelimelerin altını çiziniz. Defterlerinize basit yapılı kelimelerin tanımını örnekler vererek kendi cümlelerinizle yazınız demiş arkadaşlar. Arkadaşlar 7. etkinliğimizdeki buradaki hani defterlerimize basit yapılı kelimelerin tanımı. Yine burada arkadaşlar türemiş yapılı kelimelerin tanımını yapın demiş. Yine aynı şekilde birleşik yapılı. En sonda bunların topluca defterlerinizi yazmanız için örnek bir çalışma yaptık. Sonrasında devam edebiliriz. Evet, basit yapılı. Sanat basit yapılıdır arkadaşlar. Herhangi bir ek almamıştır. Yani yapım eki aldığında türemiş oluyor. Yapım eki almamıştır. Bir kelimesi yapım eki almamıştır. Evet, şöyle çizelim. Sanat bir, evet, aracıdır. Sanat faaliyetlerinde bulunmak hayatı güzelleştirir. Sanat bir milleti başka milletlerden ayırır. Burada işaretlediğimiz, altını çizdiğimiz kelimeler basit yapıdadır arkadaşlar. Şimdi türemiş yapıdaki kelimelere bakalım. İnsan hayatının bütün seyrinde bir yaşam değeri olarak sanatın izleri görülür. Evet, burada arkadaşlar yaşamaktan yaşam kelimesi türetilmiş, olmaktan olarak şeklinde, görmekten görülür şeklinde türemi yapılmıştır. Sanat insana yaşamın her kesiminde güç ve zevk verir. Yine burada yaşam kelimesi kullanılmış. Kesmekten kesim, kesiminde. Güzel sanatlar kişisel, kişi, kişisel, gelişmek, gelmek, gelişmek, gelişim, güçten güçlü, etmekten etkin şeklinde kelimeler türetilmiştir. Evet, birleşik yapılı kelimeler. Şöyle şunları da işaretleyelim arkadaşlar. Birleşik yapılı, yukarıda türemiş kelimeler istemişti. Şöyle belirtelim ki karışıklık olmasın. Yukarıda da basit yapılı kelimeler bizden istenmişti. İşaretlememizi yapalım. Şimdi birleşik kelimelere bakıyoruz. Evet, sanat insanın geçmişi, bugünü ve yarın arasında bağlantı kurmasını sağlar. Bu gün kelimeler birleşmiş. İnsan, oğlu, insan ve oğlu kelimeler birleşmiş. Sosyal ve ruhi ihtiyaçlarını söz, ses, renk, ışık, şekil ve anlayış zevkini toplamı olan sanatla karşılar. Sanat insanların duygu ve düşüncelerinin birçok farklı yolla yansıtmasını sağlar. Birçok. Aşağıdaki kelimelerden basit yapılı olanların kutucuğunu sarı, türemiş yapılı olanların kutucuğunu mor, birleşik yapılı olanların kutucuğunu turuncu renkli kaleminizle boyayınız demiş. Evet, basit yapılı olanlar resim, gerçek kelimeleri basit yapılıdadır. Arkadaşlar coşku, uyum, korkuluk, ekin bunlar birleşik yapılıdadır. Akarsu, akbaba, birkaç, uyur gezer bunlar da arkadaşlar birleşik yapılı kelimelerdir. Akarsu, akmak, su. Akbaba, ak ve baba birleşmiş. Bir ve kaç birleşmiş. Uyumak ve gezmek birleşmiş. Uyur gezer ortaya çıkmış. 8. etkinlik aşağıdaki doğru yanlış tablosunu doldurunuz demiş. Kazanç yapım eki almamış bir kelimedir demiş arkadaşlar. Evet, kazanç kazanmaktan kazanç yapım eki almıştır arkadaşlar. Yapım eki almamış demiş. O zaman Bu yanlıştır arkadaşlar. Yapım eki almıştır. Masal basit yapılı bir kelimedir. Evet, masal kelimesi herhangi bir ek almamıştır. Basit yapıdadır. Uyku yapım eki almıştır. Evet, uyumaktan ku ekini almış. Uyku ortaya çıkmış. Doğrudur. Yapım eki almıştır. Kahramanlık sözcüğü basit yapılıdır demiş arkadaşlar. Kahraman kelimesi kök lık eki almış. Kahramanlık oluşmuş. O zaman basit yapılı demiş. Hayır, türemiştir. Yanlıştır. Kuş üzümü birleşik yapılıdır. Evet, kuş üzümü birleşik yapılı bir kelimedir. Doğrudur. Evet arkadaşlar, az önceki 7. etkinlikteki defter notumuzu paylaşalım ve dersimizi tamamlayalım. A. Basit kelimeler hiçbir yapım eki almamış sözcüktür. Basit sözcükler çekim eki alabilir. Örnek, çocuklar küçük kediyi yolda bulmuşlar. Bu cümlede bütün sözcükler yapıca basittir. Çünkü sözcüklerin hiçbiri yapım eki almamıştır. Çocuklar, lar derken arkadaşlar buradaki lar eki çekim ekidir. Evet, yolda, da derken burada da arkadaşlar bulunma hal eki bulmuşlar. Evet, burada ek olarak çekim ekleri almış. Türemiş kelimeler en az bir yapım eki almış sözcüktür. Türemiş sözcükler çekim eki de alabilirler. Evet, yazılı anlatımınızı geliştirmelisiniz. Evet, yazılı, yazı, yazı, yazmaktan yazı türemiş, lı eki almış. İki tane yapım eki almış. Bu cümlede bütün sözcükler türemiştir. Çünkü her sözcük en az bir yapım eki almıştır. Anlatmaktan anlatım, gelişmekten gelmek, gelişmek, geliştirmek. Bakın hepsi bir yapım eki, en az bir yapım eki almıştır arkadaşlar. C bölümünde birleşik kelimeler iki sözcüğün bir araya gelerek oluşturduğu yeni sözcüklerdir. İşte yeryüzü, kar topu, ayakkabı, keçi boynuzu. U'yu unutmuşuz arkadaşlar. Keçi boynuzu şeklinde yazalım. Bakın yeryüzü, yer yüzü iki kelime, kar topu iki kelime, ayak kabı iki kelime, keçi boynuzu iki sözcük bir araya gelerek birleşik kelime oluşturulmuş arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, 6. sınıf sanat hakkında metnimizin etkinliklerinin konu anlatımını sizlerle paylaştık. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.